Arkadaşlar Warrior'a bir heyecanla başladım. İyi heyecanla başladım. Aslında Warrior'dan keyif de aldık. Burhan abiyle beraber başladık. Onun level biraz yüksekti. O önceden kasmıştı ama ben sonrasında yani 70 levelden başladım. 1 artı 1 geldi diye aslında heves ettim. Yoksa hani 1 artı 1 olmasa 84'e kadar çok fazla şey etmezdim hani. Üşenirdim yani, kasmazdım diye düşünüyorum ama 84'e kadar 1 artı 1 geldiği için tam bu fırsat Warrior kasmalık fırsat diye düşündüm. Ve uygulamaya geçtik. Çok kısa sürede de Warrior'u kastım. Yani ortalama 15 gün gibi bir sürede 70 levelden 85 levele getirdim Warrior'u. Çok rahat kastık yani. Çok iyi kastık. Kasarken çok bir stres yaşamadım. Genel olarak hani bir 3-5 gün ekse bıraktığım oldu. 3-5 gün, bir hafta en fazla. O eksin devamında zaten görevler mörevler 80'den sonra yuvarlandık geldik. Bu kolay olduğu için kastık. Warrior'u kastığım anda zaten takip edenler, bölümleri izleyenler biliyordur ama bilmeyenler için okçudaki itemleri ne var ne yok. Vixen 8'ini, takıları, her şeyini sattım. Yani ne varsa sattım. Okçunun üstünde hiçbir şey kalmamıştı. Onun parasına Warrior'a item dizdik. Warrior'a Warsight 7 aldım. Güzel de Warsight aldık. Hani aldığım Warsight'ta 8 olmasına rağmen Psikal 1 4 STR vardı. Yani en iyi set şeyler denk gelmiş diyebilirim rünler. O da güzeldi. Atağımızı iyi arttırdı. Atağımız güzeldi. Warrior'un atağını 3700'lere falan getirdim ilk etapta. Ki Warrior zaten Rise'da hani ortalama bir 4000 atakla eli tutulur. 4000'in üstüne çıkarsan güzel Warrior oluyor. Yani 4500-5000 ataklara çıkarsan iyi Warrior kategorisine geçiyorsun artık. Ama oralar için çok ayrı bir bütçe lazım. Meblağ çok yatırman lazım. Biz 8 Warsight'la işte artı 3 2 karışık knight takılarla falan bir iki tane de 8 vardı. Bir taneydi 8'im hatta. Satacağım onu da. Kolluk 8'im duruyor hala Heavy Plate. Zırh olarak bahsediyorum 8'de. Neticesi böyle bir çar yaptım. İlk ne diyeyim, BP'lerimin düşük olduğu süreçte, yani ilk bir hafta 10 gün etkinliklerde özellikle Inferno tarafında. Neden özellikle Inferno tarafı diyorum? Çünkü Rise Online'da etkinliklerden bir şeyler kazanmak istiyorsanız en önemlisi Inferno. Bunu biliyorsunuz, oynayan herkes biliyor. Inferno'lardan kazancım ilk bir haftada kötü değildi. Yani Warrior'un levelini 85 yapıp da itemleri koyduktan sonra Inferno'ya girmeye başladım. Hani level kastığım o 10 günlük süreçte Inferno'lara girmedim Warrior'la. Çünkü o zaman hani düşük levelde veya itemsiz girmek doğru olmaz diye girmedim. Neticesi 85 oldum. 85 skillimi açtım. İtemli şeklimle, Warsight 8'imle işte taktığımız itemlerinle Inferno'lara girmeye başladım. İlk 3 gün arka arkaya win aldım. Sonrasında bir iki kere kaybettim. Bu olabilir. Yani hepsini banko kazanacaksın diye bir durum yok zaten hiçbir etkinlikte. Ama sonra iki tane daha kazandım. Yani ilk bir haftada 5003 kayıp diyebiliriz. 2 kayıp diyebiliriz pardon. Yani güzel gitti. İlk bir hafta böyleydi. Sonra BP'de geldiği için tabii bu süreçte Battle Premium'a geçiyorum. Bu BP nasıl geldi bu arada? Hani şunu diyenler olabilir. Dipnot söyleyeyim. Battle Point kasmayacaksın. Bu zaten hani okçuda da geçerli ama okçuda yetiştiremiyorsun zaten. Yani sıralamaya girip harf çıkartma bazlı BP kastığın zaman partiler karşı taraf özellikle çok öküz adamlar gelebiliyor. Warrior'da bu daha erken oldu. Warrior'da sıralamaya girmek çok çabuk arkadaşlar. Okçu oynayanlar için bu belki zordur veya Prest oynayanlar için bu belki zordur. Kendim 3 sene neredeyse okçu oynadığım için hani bunun zorluğunu biliyorum. Yani 3 sene boyunca okçu oynarken sıralamaya çok nadir girdiğim oldu. Harf çıktığı çok nadir oldu, öyle söyleyeyim. Warrior'da bir hafta işte Inferno'lara girerken yanında da kristallere girdim. Kristallere de geceleri falan da girdim ilk bir hafta. Gece 2'deki, gündüz 2'deki, akşam 8'deki, yani sektirmedim diyebilirim. İlk bir hafta kristallere de girdim üçerli. Kristallerin çoğunu winledim. BP'yi kasınca sıralamaya girdik. Kafaya Rocky geldi. R harfi geldi. Devamında ay sonu geldi. Ay sonuna doğru tabi bu süreçte sıralamaya girdikten sonra istisnasız bir hafta 10 gün üst üste Inferno kazanamamaya başladım. Sıfır. Ve Inferno'yu nasıl kazanamıyorum onu da söyleyeyim. Aleykümselam Mustafa, hoş geldin kardeşim. Inferno'yu nasıl kazanamıyorum? Hani okçuyla Inferno'ya giriyoruz. Okçuda Inferno'da 4 okçu 4 prest geldiğimiz bağlamda da 8 okçu geldiğimiz bağlamda da BP'yi hani hiç kasmazsan 8 okçu, ortalama kasarsan 4 okçu 4 prest geliyor BP eşleşmesiyle okçuda. Warrior'da bu durum böyle olmadı. Warrior'da BP'yi hani çok aşırı kasmamama rağmen sıralamaya çabuk girdiği için az Warrior var çünkü Rogue'ye fazla, okçu fazla, Warrior az olduğu için kafaya harf geldi. Neticesiz bir hafta 10 gün, Kasım'ın sonu, geçen ayın sonu bir hafta 10 gün <laughs> Inferno'larda alayında dayak yedik ve şöyle dayak yedik. Abi biz Demon'a geliyoruz. Dakika daha 34, 33.50, 34.30'da bile Demon'a geldiğimizde karşımıza adamlar gelmiş oluyor. Yani okçudaki gibi dakika 32'de Demon'a indiğinizde Demon'u boş görme şansınız olmuyor. Ya da okçuda oynadığımız gibi dakika 31'de bile Demon'a boş denk geldiğimiz oluyor. Öyle bir fırsat var orada olmuyor. Dakika 34'te bakın son dediğim gibi Kasım'ın son bir hafta 10 günü neredeyse hep aynı dakikalarda gittik. Dakika 34'te, dakika 33.30'da, dakika 34.30'da Demon'a indik. Karşı taraf gelmiş, ya Demon'a vuruyor oluyor ya biz iniyoruz Demon'a vurmaya başlıyoruz, karşı taraf geliyor. Ve buradan sonra bütün olay <laughs> başlıyor Warrior'da. Kapışmaya dönüyor iş. Güzel. Warrior'un bakın PK'sını sevdim. Kristallerde muazzam. Eğleniyorum. Okçu gibi geriden sıkma değil. Ben Warrior oyuncusu olduğum için zaten dibine girip pata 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 sıkıyorum. Hani adamlara vuruyoruz güzel. Kill de alıyoruz. Yani ondan yana da sıkıntı yok. Kristallerde çok adam kestik Warrior'la ama işte sıkıntı nerede doğuyor? Kristali kazanıyorum evet ama Inferno en önemli etkinlik olduğu için ve eşleşme sistemi şu an hala hazırda Battle Point'e göre aldığı için karşı tarafa Yani ortalama olarak söyleyeyim. Bizim partide oynayan 8 oyuncunun her birinin ortalama çarının değeri 20 bin ile 50 bin arası geziyorsa karşı tarafa 300 bin 500 binlik çarlar geliyor. Bu sefer ben bu adamlarla kapışma imkanı bulamıyorum. Nasıl kapışacaksın? Yani mantık olarak imkanı yok zaten. Çünkü varıyorsun zaten, yakın dövüşe girmen gerekiyor. Hani okçu olsan 1-2 kişi itemli olmasa çok kaybın olmayabilir. Yani ne olur, geriden sıkıyorsun zaten. Ayakta kalabilirsin ama Warrior'da böyle bir alternatifin yok. Mecbur adamın dibine gireceksin. Hani dibine gireceğim, benim dayımın oğulları kulağın dibine sıkıyordu deyip sonra otobüse mi kamyona mı çarpıyor? Onun hesap. Bu durumlar ortaya çıkmaya başladı. Dedim bir BP'ler sıfırlansın. Bu ayı bekledim yani. Aralığı bekledim. BP aralığın birinde sıfırlandı. Aralığın birinde Inferno'ya girmeye başladım akşam. Kristale de girmeye başladım. Kristali gene bir iki kristal sektirmeden girdim. Sağ tarafım hepi topu 7K BP oldu. 3 günde. Ayın birinde BP sıfırlandı. Ayın 3'ü akşam son Inferno'ya girdim. 7K BP ile girdim. Abi 7K BP'm var sağ tarafta. Kafaya yılan çıktı. Adını unuttum. Master mıydı? Sonra kurt geldi. Kurt Master'dı herhalde. Sonra yılan vardı bir de ilk Epic'ti herhalde o. Her neyse. Yani harf sıralamasındaki yerimi anlayın diye söylüyorum. BP sıfırlandı 3 günde sadece Kristal Fortress'larla benim kafa harf olarak yani hatta şu an varıyor hala sıralamada duruyordur benim muhtemelen. Harfi duruyordur eminim buna yani. 7K BP'yi şu an bakayım hatta merak ettim. Hemen bir göreyim abi. Sıralama diyeyim şuradan. Sezon puanı Mantis, Lunaskar, Warrior. Bakalım. Evet abi halen benim Warrior'um duruyor. Bakmak isteyen olursa girip bakabilir sezon puanında. 18. sırada 7190'la sesli bilgiler. Yani halen sıralamada bakın. 2 gündür oynamıyorum Warrior'u. Hala sıralamada. Yani ne demek istediğimi anladınız. Warrior'da böyle bir sorun ortaya çıktı arkadaşlar. Etkinliklere Inferno bazlı özellikle. Crystal Fortress'ta böyle bir sorun yok. Kristal'de giriyorum. Kapışıyoruz. Çoğunu winliyoruz. Kaybettiğimiz oluyor ama kaybetsek dahi genelde eşit partilerle kapışıp kaybediyoruz. Inferno böyle olmuyor. Inferno'da mutlaka ezici üstünlükle bir adam geliyor karşıya veya iki adam geliyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Hal böyle olunca ben Warrior'da zaten hani biraz daha keyif alarak oynayayım diye düşünmüştüm. İtem bazlı da şimdi Warrior'un üstüne hani koysam da sıralamaya çok hızlı girip de kafaya harfi çok hızlı çıkaracağı için bu sefer gene Inferno'larda karşıma sağlam adamlar gelecek. Ha diyeceksiniz ki yeni sıralama sistemi gelecek. İşte Gear Score eklenecek oyuna. Gear Score geldiğinde bu durum değişir. Değişebilir. Ona lafım yok. Ama oraya kadar sabrım kaldı mı? Kalmadı. Bir ayda Warrior'u tekrardan çok çabuk Warrior'a geçtik. Çok çabuk Warrior'u deneyimledik. Çok çabuk Warrior'dan vazgeçtik. Bunun sebebi de işte bu arada anlattığım olaylar. Yani BP sıralamasını, yani bu oyunda şu an bence en büyük sorun eşleşme sistemi. Bunun değişmesi lazım abi. Çünkü Düşünün bak, ben Warrior oynamak isteyen bir oyuncuyum. Keyif de alıyorum. Warrior'a ilk başta işte Seeking Trident, Night Horror falan yaptık. Kombinasyonlarına giriyorduk. İşte HP, MP, LEC muhabbetlerini. Hatta şöyle ki BP'ler sıfırlandığı gün konuşuyorduk. Buran abiyle aynı Warrior geçtiğimiz için diyorduk Celestial Anklet alalım. HP Leech oradan çeksin. İşte elimize Night Horror takalım. Yanına Seeking takalım falan veya Mithril Spear. Ufak tefek slotlarda sıfır masrafla farm atarız gibi gibi hesaplarını da yapıyorduk. Yapılabilir de. Var böyle bir imkan para yatırırsan çara ama abi sadece farm atacaksan eyvallah olabilir Warrior belki. 70-72 oynarsın. İşte itemi basarsın, atağı yükseltirsin, 4K atak yaparsın. Bir şekilde döndürür ama çok item koyman lazım. Hal böyle oldu. Bu hesapları yaparken BP'ler sıfırlandı. Biz 3 günde kafaya gene işte Master'ını, Epic'ini çıkardık. PK atmadan çıkardık bunu bir de tırnak içinde. Hani PK atarak çıkarsam <laughs> amenna. Bunlar PK atmadan olan şeyler. Ha, Okçu'da her gün win alıyor muyduk? Okçu'da şöyle bir durum vardı. Okçuyla oynadığım süreçte en azından Mantis için söyleyeyim. Arvar'da ayrı tutayım. Mantis'te ben Okçu'da gene PK'ya çok çıkmadan sadece BP'ler sıfırlandı mı ilk 2-3 gün bir kutu görevi falan yapıyorum. 1-2. Harf çıkmıyor. Kesinlikle harf durumu yok. Yani okçuyla ne PK'ya çıkıp ne de doğru düzgün böyle bir hani Death Valley'e çıkıp kapışma yaşamadan bile kastığım BP ile Warrior'a geçmeden önceki dönemde en azından %50-50 win alıyordum Inferno'larda. Yani gelen parti kimin iyi ise bir tık. Hani şöyle olmuyordu ama. Onu net söyleyebilirim okçuda. Warrior'da yaşadığımı yaşamadım okçuda. Yani Warrior'da ne dedim? Ben sağ tarafa 7K kasmışım. Karşıya da yani sıralamada ilk onun içine girdiğim için 7K'ya çok rahat ulaşıyor dediğim gibi Warrior. Sıralamaya çok rahat giriyor. Bu sefer ne oluyor? Karşıya da sıralamada ikinci sıradaki adam gelebiliyor. İkinci sıradaki adam geldi mi? Adam öküz gibi çar oluyor. Yani benim çar 30 GB ise adamın çar 300 GB oluyor. Bu adamla nasıl kapışacaksın Inferno'da? Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Okçu'da bunu yaşamadım. Okçu'da işte 8 okçuyuz şu an. BP yok çünkü BP sıfırlandı. 3 gün sonra 4 gün sonra okçuya geçtim. Warrior'u bozup tekrar. Aynı şekilde işte burada da biraz BP'yi kastık mı? Burada da 4 okçu 4 pres girmeye başlayacağım. Hani eski usul yine yarı yarıya win olayı olur diye düşünüyorum. Bir alırız bir kaybederiz, o değişebilir. Ama en azından eşit denk geliriz diye düşünüyorum. Genel manada adamlar çünkü hiç böyle afaki geldiğini görmedim okçuyla. Çok nadir geliyordu yani karşımıza. Warrior'daki gibi olmuyordu. Durumumuz bu arkadaşlar. Warrior duruyor. Satmayı düşünüyorum şu an satılırsa. Hani normal şartlarda Warrior oyuncusu solo olarak zindanlarından yana sıkıntı çekmez. Evet, bir tık mana içer, o da itemine göre içer. Yani normal sırf atak Warsight'la girerse öyle içer. Eğer ki kombinasyonlara girerse işte Night Horror'dur, HP Lek'ten dolayı Celestial Anklet'tır falan takarsa orada manadan da derdi kalmaz. Cam potu hiç içmiyordu Warrior. Ondan yana sıkıntı yoktu. Kırmızı potta hiç işi yoktu zindanlarda. Yani zindanda sıfır kırmızı pot, sadece mana içiyordu. Ama işte dedik ya, eşleşme sistemi Etkinlikte maalesef işin tadını kaçıran kısmı. Gelmezler de keser çıkarız. Bak Warrior'la az önce anlattığım olayı şimdi canlı canlı yaşıyoruz. Warrior'la ben buraya gelmem 34. dakikada 33. dakikada buraya geliyordum Warrior'la. Yani şu an geldiğimiz dakikadan ta 2-3 dakika önce buraya geliyorduk. Ama 2-3 dakika önce buraya geldiğimizde Warrior'la abi burada adamlar ya demona dalmış oluyor karşı parti ya biz dalıyoruz %10'unu 20'sini 30'unu alıyoruz karşı geliyordu. Hep böyle oluyordu. Benim Inferno'larda maalesef sürekli sağlam adamlarla eşleşme sorunumdu. İteme bakmayıp BP'ye baktığı için. Bak şu an karşı taraf gelmedi. 29.55 geldiler. Bu dakikadan sonra bırakmayız zaten. KS'ye giderse şansa ama keserdik yani. Düşün bak, kesebilecek aşamaya geldik. Bunu Warrior'da yaşayamadım abi son zamanlarında. Win'imizi aldık ve ballıyım 3 10x'le. Kutuda sıra bendeymiş. Yani bak okçunun ikinci günü Inferno'mda BP kasmadım. 4K sağ BP'm var. 4K okçuda hiçbir şey. Hiçbir şey. 4K okçuda hiçbir şey BP. Yani şu an. Çünkü kasmadım. Kassaydım bu 15-20K'ydı. Sıfırlandığından bu tarafa kassaydım diyorum. Çünkü Warrior'a kastım ilk 3 günü. Hani Warrior'da 7K kastımda karşıma öküz gibi partiler gelip dakika 34'te demon kesiliyor. Burada okçuyla şu an gördünüz işte bakın. 30. Dakikanın altına indik. Winledim. Winlememin yanı sıra mis gibi 3 10x 1 green'le çıktım. Yani ya bir Inferno için Warrior mu bırakılır? Abi bir Inferno olay değil burada olay. Ben okçuyla oynarken takip edenler biliyor bölümlerimi. Ben okçuyla yani Vixen 8'i alacağımda 15 günde ortalama hadi 20 gün diyeyim 15 GB para çıkardım abi. 15 GB Warrior'la oynarken yani özellikle son 10 gününde etkinliklerden 1 GB'yi ya kastım ya kasamadım. Ya kastım ya kasamadım diyorum bakın. Çünkü Inferno'lar hep kayıp neredeyse. Kristalden gelen 2 kutu nereye gelecek? 3 kutu nereye gelecek? Yani neyi kurtaracak? Abi okçuda sıkıntı yok bak. Full okçu gelse de winleme şansın var. Ben okçuyla 3 senedir oynuyorum. Bana okçunun eşleşmesi Warrior'a göre. Warrior 1 ay denedim bak, 1 ay. 1 ay deneyimlememle Warrior'u abi Warrior'la okçu arasında eşleşme sistemindeki farkı çok net gördüm. 1 ay Warrior oynadım. 1 ayda Warrior'a gelen Inferno'larla 1 ayda okçuya gelen Inferno'lar arasındaki fark afaki belli ediyor. Ha burada şunu demiyorum, gelin okçu oynayın diyor. Okçuyu da boş itemle oynarsan, BP kasmazsan bir tık o da çöp. Hep okçu gelirsen onda da kaybedersin. Ama Warrior böyle değil. Warrior item koysan da BP kasmaman gerekiyor. Hiç kasmaman gerekiyormuş. Hiç. Yani hiç ben nasıl kasmayacağım abi? <laughs> Yani şimdi bende Battle Pre var. Yani Complete Pre var. Ben Inferno'ya girerken Çara da BP kasmam gerekiyor haliyle. Yani şimdi Battle Pre var diye geçiyorum Battle Pre'ye. Inferno'da Kristalde biraz BP kasıyorsun. O BP ile bile olmuyor. Yani o BP'yi bile kasmaman gerekiyor. Bu BP'yi de kasmayacaksam kristale girmemem lazım. Ya da girip farm pre ile falan oynamam lazım. Ama gene BP kasacağım. Yani ne olur 3 günde ben kristallerde 7.5K değil de farm pre ile oynasaydım ya da craft'la oynasaydım belki 4K olurdu. Hani yarısı gelmedi diyelim. Gene BP var. Gene harf çıkacak. Gene <laughs> adam karşıya gelecek. İşte bu sıkıntıyı çözdükleri vakit çözülürse o zaman olabilir. BP'yi kasınca öküz gibi adamlar geliyor abi. Warrior'da. Okçu'da o kadar değil. Okçu'da o kadar kasamıyorsun. BP kasmak derken bunu sonradan sonunu yakalayanlar anlamamış olabilir. BP'yi gidip PK atarak BP'ler sıfırlandıktan sonra ilk haftada sağ tarafa 100K kasmaktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Rutin oyunla etkinlik BP'sinden bahsediyorum. Yani Warrior Inferno'ya bir hafta girip de sağ tarafa 10K kastı mı? Kristale pardon. Kafasına Master çıkıyor, Epic çıkıyor. Okçu bu şekilde kastığı zaman bir haftada sağ tarafa 10K kastığı zaman kafasına hiçbir şey gelmediği gibi sıralamaya dahi giremiyor yani. O yüzden okçuya daha düşük adamlar geliyor eşleşmede Inferno'da. Buran abiyle ikimiz ne yapıyoruz? Bozuyoruz mu? Bu böyle olmayacak. Bozalım. Eşleşme sistemi değişir. İleride düzelir. Farklı senaryolar ortaya çıkar. O zaman geliriz dedik. Çıktım Inferno'dan saat 8.30 gibi. Şey 8.30 gibi diyorum. 9'a doğru. Saat 9 muydu neydi? Pazarı kurdum. Varsaydı koydum pazara. Yazdım 16.5 GB mi 17 GB mi? Biri PM attı 15.5 olur mu? İyi bildin kardeş. Al dedim. İtemlerin yarısını yarısından çoğunu o gün sattım direkt. Şanslıydım. Ertesi günde dün de kalan bir kısmını sattım. Şu an Warrior'dan bir tek kolluk 8 kaldı. Hüplate rün üçlü. Onu da satarsam bu kadar yani. 2 günde Warrior'u bozdum. Sebebi de buydu. Yani okçuyla bak ikinci günüm. Dün kapıştık kaybettik. Bugün demonu kestik çıktık. Yani işte bu Warrior'da maalesef olmadı. O da dediğim gibi harf. Düşün Warrior'la okçunun farkını düşün. 50. sıraya okçuyla girebilmek için 26.5K bugün itibariyle BP'nin olması gerekiyor. O da dün geceki BP. Şimdi 27-28 olmuştur. Warrior'a geçeyim. Aynı şekilde Warrior'un 50. sırasına. Warrior'un 50. sırasındaki adamda 1216 BP var. Okçunun %5'i BP kastığın zaman Warrior'da harf çıkıyor kafana. İşte bu Warrior'u bitiren bu. BP'ye göre almasa Warrior'da sorun yok bak. BP diyeceksin ki kasma. Ulan 1.5K BP 7 günde nasıl kasmayayım ya? Yani 7 tane kristale girsem. 7 günde. İşte 5 günde. Ha lan 5 tane girdim hadi. Günde bir kere girdim. Lan 5 kristalde 200'ler kassam gene 1K'yı geçiyor ki imkanı yok 200'ü falan. Warrior'la girdiğin zaman kristale 1-1.5K'dan aşağı çıkamıyorsun. Çünkü Warrior'la kapışma dönüyor.
O zaman
1-1.5K bir Inferno'da alıyorsun şeyde, kristalde. <laughs> Ben nasıl şey edeyim şimdi?
CTRL sesi denemiş oldun. Aklından çıktı.
Ya ha, bizim için en önemlisi oydu. Çünkü ben 3 yıldır Warrior oynanır mı? Oynayabilir miyiz? Hep bunu merak ediyordum. Hiç oynamadık. Oynanır mı? Bak sonuna kadar söylüyorum. Benim gibi Warrior oynuyorsanız, yani Warrior oyuncusuysanız kesinlikle oynanır abi. Keyifli çar. Keyif alıyorsun. Ya ben kristallerde okçuyla böyle keyif aldığımı hatırlamıyorum 3 senede. Warrior'la zıbam zıbam dalıyordum abi hiç korkmadan. Yani Priest zaten geliyor ve şu bakın 1 1 daha 2. Bunu kesinlikle söyleyeyim. En büyük ayrıcalığı Warrior'un. Şimdi okçu oynayıp da sürekli Inferno'ya, kristale giren biri olarak bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Abi okçu oynayarak bugün 3 yıldır okçu oynuyorsam net söylüyorum, 3 yıldır Inferno'larda, kristallerde. Bak 3 yılda girdiğim Inferno kristal sayısını hesap edin. Arvard'dan Mantis'e kadar. Okçuyla eşleşme sisteminde bana gelen preslerin çoğunluğu, bak çoğunluğu %90'ı oyunu oyun olarak oynayan karakterler değil abi. Farmer karakter, toplamacı karakter. Okçuyla hep böyle geliyor. Hep böyle geliyor, gelmeye de devam edecek. Gear score'a kadar. Gear score geldi mi ondan da kurtulacağız muhtemelen. Ama Warrior'da kesinlikle ve kesinlikle şunu net söyleyeyim. Bir ay denedim, fazla değil. Bir ayda şunu çok net gördüm. Ne Kristal'de ne Inferno'da. Abi koluna Guardian Shield takmış da götüne çaput parçasını kapatıp toplama yapan presler imkanı yok, gelmiyor. Gelmiyor. Oyunu adam akıllı oynayan presler geliyor Warrior'a. Bunu da nereden anladın diyeceksin. İteminden belli, oynatışından belli. Girer girmez partiye yazıyor DB misin diye, diğer preste CC misin diye. Birisi diyor ben DB'yim, tamam ben CC oluyorum. Yani anında koordine oluyorlar. Anında. Düşün ben Warrior oynayıp yakın dövüşe giriyorum. Kristalde yatmıyorum. Tanımadığım iki prest geliyor. Sürekli beni ayakta tutuyor. Neden işte bu?
Senin ağzın açık izliyorsun değil mi?
Adamlar oyunu oyun olduğu için oynuyor.
Ağzın açık izliyorsun.
Ya abi adamlar çünkü PK atan adam. Yani adamın işi şey değil. Hayatsızca farm atmak, hayatsızca toplama yapmak değil. Burada işte okçunun en büyük derdi başından beri de söylediğimiz hep denk geliyordu. Hep isyan ediyorduk. Ya dedim ya az önce, götüne yaprağı kapatmış herif geliyor. Hiçbir şey yok çarda. Guardian Shield'la oyunun 11. ayında herif Inferno'ya giriyor. Yani ne beklersin bu adamdan? Ne yapabilir bu adam sana? Kristale geliyor. İki ok attın mı yatıyor, yamuluyor. Neticesi okçunun en büyük problemi bu. Warrior o yüzden işte çok keyif veriyor. Gelen herkes oyun oynamaya geliyor kısaca Warrior'da. Arkadaşlar bir sonraki yayında görüşünceye dek diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Çıkmadan like atmayı unutmayın.